Misafir gelmişsin değil mi? Şey dersin, zaten programı çok izlemiyorum diyorsun. O zaman sonra sen beni nasıl zan altında bırakacak derecede suçluyorsun?
Ya
Evet, o da
Madem izlemiyorsun suçlama.
milleti temize çekmeye gelmiş Allah aşkına bırak ya.
fikrini söylüyor.
Nur'u savunmaya gelmiş.
Semih'i resmen, hayır Semih'i aklamaya gelmiş, savunmaya falan değil. Semih'e fanlar saldırmasın diye. Çünkü erkekler bu tarz şeylerden daha rahatsız oluyorlar, anladın mı?
Hmm.
Kaldıramıyorlar.
Nedir bu fan takıntısı ya?
Ki o sayfasında
En iyisini,
Yeter artık.
açıklama da yapmış artık. O bıktığı için.
en iyisini, en iyisini Melis yapıyor. Hiçbirini takmıyor.
Hayır hayır, Semih bıkmış.
Ben çok takıyorum bazen.
Hatta sabah okudum Melis bana dedi ki bak böyle böyle işte hukuki mercilere başvuracağım diye bir yazı paylaşmış.
Gerek yok.
Ben beğendim o yazısını.
Üstüne de arkadaşı geldi ki artık üstümden bu dikenler kalksın diye. Kendini aklayacak diye bizi karalıyor resmen. E, ilişkiyi bitiren Semih, ben bitirmişim gibi kalıyor.
Erkek istemeseydi abi, Cansel'le Eser'i ya da Tankut'la Dani'yi ikini Tankut'la Dani'yi ayırabilir miyiz şu an?
Orada haksız.
Hadi ayıralım.
Hayır ya, birini seviyorsan değil Mehtap, yedi ceddi
Evet. Ne olursa olsun.
Ayıramazsın.
konuşsa gene
Hazal'la Emre'yi hadi
Seni kötü duruma
ayrılamazsın.
ayırın.
düşürecekken
Ya
Ayıramazsınız.
Semih
Bizim dememizle hiçbir
ben zaten
yükselecek.
İstemiyorsun, biter.
şey olmaz.
ağladım hatta, çok sinir oldum.
Tabii canım, bir başkasının demesiyle
Ha, ne zaman biter?
Ayıramazsın.
bitmez ki ilişki.
İyi annen istiyor diye sen kızla çık, ondan sonra bırak, Mehtap kötü.
Güveninde eksiklik varsa, içinde bir şüphe varsa o zaman bitirebilirsin işte.
Bir de ilişki gerçekten ilişki ise iki tarafın mesela
Karşındakine güvenmiyorsan.
Aile bile ay- ayıramıyor.
Tankut'la Dani'nin tartışmasından biter.
Bırak seni.
Benim Tankut'la Dani'ye laf söylememden bitmez o ilişki.
Yok, mümkün değil. Diyorum ya, her şeyin başı güven güven.
Yani o ilişki de Semih yüzünden bitti. Nur yüzünden bitmedi.
Bir şey söyleme. Nur Semih ilişkisi güven yüzünden bitmedi hayatım.
Kahvaltı hazırlayalım artık. Öldüm açlıktan ya.
Tamam mı?
Aynen ya.
Bu kadar saçma sapan bir şeyden bitti. Yüzüklerin Efendisi işte.
Öldüm açlıktan yemin ederim.
Yüzükten bitti.
Mehtap, onu biz biliyoruz. E baktığın zaman şimdi e, burada en çok kavga eden çiftler kim?
Ne yapayım, onunla da aram bozuk ya şimdi. Bir tarafa yaparsam o tarafına hatır kalır.
Kimse, artık isim kullanmak istemiyorum. Bence onun altında başka şeyler yatıyor. Eğer ki birbirlerinden eminseler, güven problemi yaşamıyorsalar o zaman o ilişki o halde olmaz.
Yanlış yaptı sana gelip yüklenerek sadece. Ne kadar seni hep şey yapsam da bu sefer haklısın.
Aynen öyle.
Demek ki orada bir şey var yani, anladın mı? Onu demeye çalışıyorum. Ya inan gerçekten artık sadece kendi ilişkimle ilgilenmeyi tercih ediyorum.
Hadi ilgilen. Hadi ilgilen.
İlgileniyorum zaten Mehtap.
Ya bu ortamda na- nasıl ilgileneceksin?
Ha doğru, mecbur kalıyoruz bazı şeylere.
Gelen giden laf sokuyor.
Aynen öyle.
İlişkine bırakmıyorlar ki seni.
Orada haklısın. Ama işte bazen duymayacaksın, görmeyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Mecbur duyuyorsun, görüyorsun ama.
Sen sahte bir aşk yaşa. Ondan sonra de ki duymayacaksın, görmeyeceksin. Zaten sahte yaşıyorsun. Duyma görmesen zaten.
Ha tamam Mehtap, evet.
Dani domates salatalık doğrar mısın?
Ya, <laughs> duydum.
Doğrarım.
Allah'ım yarabbim. Adamla dans bile edemiyor. Dans figürlerine ayak bile uyduramıyor. Tankut'a hiç ayak uyduramayan tek gelin adayı ama Tankut'la çıkan da tek gelin adayı.
Belki insanların içinde yapamıyordur.
Ya mahsus yapıyor ya, duymayacaksın falan. Ben onu nasıl dövüyorum şimdi bak. O var ya, o ne fena.
Ben yarın sürprizimi yapıyorum.
Yarın sürpriz mi yapacaksın?
Hı hı.
Şu C D dediğin olayı mı?
Adnan'a mı?
Evet. Sana bir sır verdim ya.
Kız. Aycan.
Sen bunu sır mı?
Evet. Kimse bilmiyor bak. Sen hariç.
Ha, şu an hiç kimse bilmiyor. İkimiz
Hiç kimse.
Aycan.
biliyoruz.
Evet.
Tamam, şu an biz biliyoruz.
Bir cevap versene ya.
Efendim duymadım hayatım.
Adnan'a mı sürpriz yapacağım?
Aha.
Ne sürprizi?
E, sır. E, sürpriz, sürpriz söylenirse sürprizle gider.
Bana yapacak halin yok. Adnan'a yapacaksın, söyleyebilirsin.
E, duyulur şimdi falan.
Adnan'a sürpriz yapacak fakat Adnan baştan çıkacak.
Sen kankasın, söylersin.
Yani var ya Adnan bu sürprizle baştan gözden çıkacak.
Söylemem ya.
Bir an böyle Eros'un okuyla vurulmuş gibi olacak.
Ama güzel düşünmemişim.
Neredeydin? Aycan neredeydin?
<laughs>
Nerelerde kaldın diyecek.
Söyle kız, söylemem.
Kelebekler gibi
E,
Vallahi söylemem.
erkekler evinden uçup gelecek sana.
söylersin sen.
Kendini kurtarmak için başkalarını yakan insanlardan korkarım ben. Anladın mı?
Evet.
Kendini kurtarmak için başkalarını yakan...
Ya bir de seni niye yakıyor? Senin ilişkide ne şeyin var? Ne yarar, ne yararın var?
Benimle alakalı değil bak, dışarıda da bu böyledir. Ben kimse böyle insanları istemiyorum hayatımda.
Bilmiyorum hani yaşamadım onların ilişkisini, görmedim ama üçüncü şahısı bir yere kadar şey yaparsın.
Ay ben istemiyorum böyle insanlar hayatımda. Benden uzak dursunlar.
E yapma sen de o zaman artık.
Ben hiçbir şey yapmıyorum ama kendini kurtarmak için beni yakıyor gene. Buradayım ya. Aynı çatı altındayız.
Sen de.
İsmi kullanırsan zaten etiket yapmışlar. Mehtap kötü.
Aynen.
Mehtap zaten yapar. Bunu da yapmıştır muhabbeti.
Yapıyorum da geç sen de.
He yaptım.
Yaptım oh de geç.
He.
<laughs> Bitirdim ben bitirdim de.
Ya bana koyan şey biliyor musun?
Benim
Ben hayır bana koyan şey ne biliyor musun? Ben Nur'u çok seviyorum. Ve Nur'a kırılan taraf benim. Suçlu kalan gene benim.
aslında iyiliğini yapmışsın Nur'un.
Hayır kırılan benim.
İyiliğini, iyiliğini düşünmüşsün çünkü olmayacak iki kişi.
Haklıyım. Biliyorum. Ay Semih de iyi adam oldu şu an. Beyaz atlı prens zaten. Türkiye'nin bütün kızları beyaz atlı prensimizi bekliyor. Yani o kadar sütten çıkmış ak kaşık ki beyaz atlı prens çıkıyor yani.
Ne diyorum ya?
Şu an at üstünde geziyor. Acaba hangi prensi alsam? Bir tane de cam ayakkabı yapsınlar da bari gelince giydirsin.
<laughs> Ama senin lafların çok iğneleyici.
O kadar kendini abartıyor ki delirtiyor beni. Ama haksız mıyım Aycan?
Geçen de bana laf attı ya.
Benim prensim de gelirken cam ayakkabıyla gelsin. Ayağıma olursa oluruz diyeyim artık.
Neymiş ben çabalamıyormuşum.
Ayaklarımı yerden kessin hani cam ayakkabıyı giyince falan. Yerden kesiyor ya. Cam ya.
<laughs> Direkt kestim bilekten bence.
Arada hiçbir şey yokmuş gibi anlaşılır. Direkt kessin. Camdan bot getirsinler bana.
Gelen adaylar evet.
Çok ciddiyim. Camdan bot istiyorum yeni adayım. Ali'cim gelirken bana camdan bot getir. Ayaklarımı yerden kes.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.